Yemin sağ el manasınadır. Burada hakkın cemalinden kinayedir. Çünkü irade vücuda getirmeye bağlanır. Ortadan kaldırmaya bağlanmaz. Ve meşiyet yani ilahi üst irade hem vücuda getirmeye ve hem de ortadan kaldırmaya bağlanır meşiyet. Ve icat lütuf ve cemal ve idam kahır ve celal olduğu için mürid ismine taalluk eden irade yemin ile tabir buyurulmuştur. Yani sağ el. Ve bir şeyin icadına iradeyi ilahi tahalluk edince, ona ilişince o irade telif ve değişimden mukaddestir. Değişim olmaz. Nitekim Hak Teala buyurur ki Nahl kırk: Bir şeyin olmasını istediğimiz zaman bizim sözümüz ona sadece ol, kün dememizdir. O hemen olur. Ve iradenin vücuda getirmeye bağlandığına bu ayeti kerime delildir. Çünkü yekunu kelimesindeki kâne vücut kelimesidir. Şimdi Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri ilahi ilimde sabit olan aynlar sebebiyle vücuda getirmeyi istediği şeylerin açığa çıkmasını kün, ol sözüyle emreder. Ve bu irade emri haktan sağ ele, yani vücuda getirme eli olan cemal, cemal eline geçer. Yani katip mesabesinde bulunan ve hayalden ibaret olan sabit aynlar mertebesinin sağ eline, yani vücuda getirme eline geçip bu katip kalemi harekete geçirmekle aklı küllün faaliyetiyle levh-i mahfuzun yani külli nefsin yüzeyi üzerine mevcut olan, yani zahir alemde izafi vücut kazanmış olan ve henüz ruhlar aleminde ve misal aleminde olup zahirde mevcut olmayan ve sabit aynlar mertebesinden diğer mertebelere tenezzül edecek olan ve olmayacak olan, yani ebedlerin ebedi gayb örtüsünde kalacak olan şeyin ilmini yazar. Bunları yazar. Biz burada <clears throat> katibe Biz burada katibe sabit aynlar ve ona da hayal dedik. Nitekim Cenab-ı Mevlana Celaleddin Rumi Efendimiz Mesnevi Şerif'inde şöyle buyurmuşlar. Evliya tuzağı olan o hayaller Hüda bostanının ay yüzlülerinin yansımasıdır.
Hüda bostanından kasıt ilahi ilmi suretler mertebesidir. Ve onun ay yüzleri isimlerinin gölgeleri olan sabit aynlardır. Ve sabit aynlar ilahi isimlerin gölgeleri ve gölgeler ise hayaldir. Şimdi bu hayallerden Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadarı Evliyaullah'ın şerefli kalplerine yansıyıp kader sırrına vakıf olurlar. Allah ne kadarını dilerse o kadarını açar, kader sırrına vakıf olurlar.